Arkadaşlar, e, bugünkü videomuzda oto yıkamacılar ne kadar kazanıyor bundan bahsedeceğiz. E, günde otuz araba yıkıyorlar. kırk liradan bin iki yüz lira kazanıyorlar. Ya bin iki yüz lirada işte ayda yaklaşık bir kırk bin lira kadar bir karları var. Öyle değil arkadaşlar. Tamamen şaka. Ya da şaka değil de aslında sizin hesaplamalarınız, halkın hesaplamaları. Şimdi cumartesi günleri rutinde genelde cumartesi günleri insanlar kafe gibi yerlere giderler ve kafelerin çok dolu olduğunu görürler. Onu her günü o şekilde düşünüp otuzla çarparlar. Böyle değil. Sinemalara giderler. Sinemaların pazar günleri bütün koltukları doludur ve sinemaların da aynı şekilde otuzla çarparlar. O da öyle değil. İşte yıkamalara da cumartesi günleri giderler. Her yer araba doludur. otuzla çarparlar. İşte yanlış hesaplamalar arkadaşlar. Bunlar da üç ay sonra dükkanın kapanmasına sebep olur. Şimdi doğrusu ne peki? Doğrusu arkadaşlar otuz günün ortalamasıdır kazanç. Şimdi oto yıkamalar kazanıyor mu? Kazanıyor. Şimdi kazanan ama bir tek oto, yıka, oto yıkamacılar mı? Hayır. Yaklaşık on beş yıldır sanayileri geziyorum arkadaşlar. Şimdi size bir tane sandviççi örneği vereceğim. Sıfır sermaye. Bisikletinin arkadaşın arkasında bizim sanayimizde bir abimiz var. E, bisikletinin arkasında bir sepeti var ve sandviçleri var böyle. İşte salamlısı, e, Amerikan salatalısı, yumurtalısı, o kadar değişik böyle ve çok çok güzel, çok çok temiz hazırlıyor. Esnaflığı da, güler yüzü de çok iyi. E, bu arkadaşımız da çok iyi kazanıyor. Şimdi neden kazanıyor ama? Ne dedik? Bir kere işine çok sadık, e, kaliteli işler yapıyor ve kendine has ürünler geliştirmiş. Yani sandviççi abimiz kendine has ürünler geliştirmiş. Bence buradan kazanıyor. Şimdi oto yıkamalar nasıl kazanıyor? İşte oto yıkamalar da eğer bu abimiz gibi işini severse, mesleğinin olması gerekenleri yaparsa kazanıyor. Ama arkadaşımız oto yıkamayı açıyor. İki ay sonra dükkanı on beş yaşındaki bir arkadaşımıza bırakıyor. İşte ben bugün bir de geleceğim diyor. Gidiyor. E şimdi bir müşteri geldi. E baktı on beş yaşında bir çocuk var dükkanda. E buyur abi hoş geldin. E şimdi siz bu yaşta bir arkadaşımıza aracınızı emanet eder misiniz? Herkes kendine sorsun. Sen eder misin? Müşteri de zaten etmiyor. E ben daha sonra gelirim diyor ve bir daha gelmiyor. E şimdi bu şekilde bir yaklaşımla kazanmanız mümkün değil. Bir hevesle girmiş arkadaşımız bu sektöre. Dükkana da bir çocuğu bırakıyor. Ben geleceğim diyor. E dükkanları ayarlıyor.
beş altı saat gelmiyor. Şimdi arkadaşlar oto yıkama sektöründe güven esaslı bir meslek. İnanın güven esaslı. Ve müşteriler alıştığı yüze geliyor. Yani bir bugün bir iki yüz üç yüz bin liralık arabasını emanet ediyor. otuz bin liralık bir arabayı da emanet edebilir. O adamın gözünde de o araba üç yüz bin liralık gibi düşünün. E şimdi emanet ediyor. Bagajında özel şeyler var. Burada dedik ya güven esas. Şimdi mekan sahibi mekanın başını bekleyecek. Yani bekleyecek. Bırakıp giderse, dükkanda beklemezse, durmazsa yani o işletme kazanır mı? Kazanmaz. Yani yeniliklere kapalı. İşte sektörün içerisindeyiz. Ya işte detaylı yap, pastacılığa yap, seramik yap dediğimiz zaman yok yok. İşte ben böyle iyiyim, araba yıkıyorum, işte çıkıyorum. Yeni her şeye kapalı. Şimdi araç dezenfektanları var, koku bombaları var. E bunları yapmalı. Kazanç üretecek, katma değer üretecek işlere imza atmalı. Bunlara kapalı olmamalı, araştırma yapmalı. Bugün YouTube'u aktif bir şekilde kullanan bir arkadaşımız her zaman yenilikleri yakalıyor. Bu şekilde e, girişimci, yenilikleri takip eden arkadaşlarımız elbette ki bu sektörden kazanıyor. İlk olarak hesaplama yapmanız lazım. Bir sene içerisinde şimdi bazen ya bir bölge yazın boşalıyor. Yani ne yapıyor? Köylerine ya da yazlık bölgelere gidiyorlar. Bazen de bir bölge yazın hareketli oluyor. Şimdi yaşadığınız yere göre düşünün bunu. İle göre düşünün, ilçeye göre düşünün. Yazın nasıl, yani bunu, bunu baştan bir kere şeyini çıkar, haritasını çıkarmanız lazım. Araç sayısına göre değişiyor. Yani şimdi ben Tekirdağ'da yaşıyorum, Çorlu'da yaşıyorum. Yani e, üç yüz bin nüfus var. Nüfusa göre araç sayısı olarak Türkiye'de ilk beşte. Yani herkese hemen hemen araba var. Şimdi ama bir başka bir ilde, bir başka bir ilçede bu çok çok değişiklik gösterebilir. Yani araç sayısı az olabilir. E bunların tamamı faktör. E, yaşadığınız ilin ekonomisiyle alakalı. Yani bunlar hepsi değişir. Yani örneği şimdi siz bir İstanbul'un Kadıköy ilçesinin de bir yıkama yapan arkadaşımızla, yani Sakarya'nın bir ilçesinde ya da bir köyünde yıkama yapan arkadaşın araç giriş sayısını nasıl aynı olmasını bekleyebilirsiniz? Zaten onun ne kirası aynıdır. Kadıköy'deki arkadaşımızın kirasıyla oranın kirası da bir olmayacağı gibi içeriye girecek araç sayısındaki değişikliklerde elbette ki farklılıklar gösterecek. Arkadaşlar bir ay üzerinden bir oto yıkamanın analizini yapalım. En doğru sonucu burada yakalarız. Şimdi ilk on günlük periyotta güneşli, pırıl pırıl bir hava var.
Ritimli bir şekilde çalıştık. Atıyorum bu rakamı otuz diyelim. otuz, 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 otuz araba yıkadık. Şimdi bunu eğer ilk on günü bir ay, ay gibi düşünürseniz burada çok büyük bir hata yaparsınız. Yani çünkü bizim oto yıkama sektöründe ikinci ilk on günle ikinci on günde yağmurlu bir dalgaya denk gelirsiniz. Hani dedik ya ilk gün pırıl, ilk on gün pırıl pırıl bir havaydı. İkinci on günde de yağmurlu bir havaya denk gelirseniz ilk on günü mumla ararsınız. Onu söyleyeyim. Bir de son on gün, üçüncü on gün, üçüncü onu aldık mele. Orada da aynı şey geçerli. Tamamen hani havayla entegre bir sektörümüz var. Bundan dolayı ay, ayın tamamının ortalaması, günün ortalaması yani. İşte ilk on gün dedik otuzlar araba yıkadık ama sonra geldik orada bir yağmurlu periyoda denk geldik. Sayılarımız üçlere beşlere düştü. O zaman biz ne yapacağız? Ayın ortalamasını alacağız. Bütün ayın ortalamasında bir bakacağız ki aslında o gerçek rakam on iki on üçlere inmiş böldüğümüz zaman. Çünkü siz ayda bir kira veriyorsunuz, ayda bir elektriğinizi ödeyeceksiniz, personel parası ödeyeceksiniz. otuzlar araba yıkayıp diğer on günlerde ikişer üçer düştüğü zaman bunu böyle hesaplayamazsınız. Doğru hesap bu. Yoğunluklu günlerimiz neler? Hafta sonları tabii ki cumartesi, pazar daha yoğun oluyoruz. Ama şu anda şöyle, e, bu iş artık randevu sistemine gitti. Nerede gitti? İşte detaylı da e, pastacıla cila işlerinde randevu sistemine gitti. O çok çok daha böyle düzel, düzeliyoruz. Randevuya gittiğimiz için yağmurlu bir hava da olsa o günümüz içeride bir pasta veya detaylı temizliğimiz olsa onu amorti edebiliyoruz. İşte o yüzden spesiyel işler burada hayati önem taşıyor. O sizin açık tüm o yağmurlu periyotta içeride aracınız olduğu zaman hiç önemli değil. Araç yıkamasınız da o gün zaten işleminiz olacak. Tüm gün uğraşmanız gereken içeride bir işleminiz olmuş olacak arkadaşlar. İşte dönelim. Oto yıkamalar ne kadar kazandırıyor? Şimdi bu tamamen sizinle alakalı. Hani dedik ya yeniliklere açık biri misiniz? Pazarlama yeteneğiniz nedir? Yani kendinizi tanıyor musunuz? Pazarlamaya açık mısınız? Pazarlama yapabilir misiniz? Yoksa abi ben yapamam. Ben gelir müşteri kendi. Arkadaşlar yani çok az. yüzde on falan bir müşterinin gelip ben aracıma koltuklarını temizlik yapacağım. O yüzde onun da siz doğru sunum yaparsanız yüzde onun içerisinde yüzde beşini yüzde altısını alabilirsiniz o işin. Bir kısmı da ücretli anlaşamayacaksınız. Bakın burada pazarlama devreye giriyor. Yani pazarlama yeteneğiniz varsa ama o yüzde onla kalmayacaksınız. Bütün gelen müşterilere tavsiye olarak yani aracınıza iç detaylı temizliği yapalım. İşte daha hijyen, bakın günümüzde korona var. Bir temizlik yaptırmanız size ve aileniz için önemli. İşte koku bombası yapalım. Aracınızda klimalarınızdan temiz hava gelsin gibi.
Devamlı müşteriye e, ne yapması gerektiğini, e, işte şu, hizmet alma, yönlendirmek istediğiniz hizmete pazarlan, pazarlamayla atıfta bulunmanız gerekiyor. E şimdi bunlar hani yine geldik. Nasıl kazandırıyor mu? Kazandırıyor ama sizin e, buradaki yeteneğinize de endeksli olarak kazandırıyor. Umarım aradığınız bilgiye bu videoda ulaşmışsınızdır. Oto yıkamalar kazandırır mı? Ne kadar kazandırır? Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olun. Bu tarz videolara çekmeye devam edeceğim. Yorum yapın arkadaşlar. Beğenmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.